Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün 3 tane saçma ama
Ama işinize yarayacak ürün tanıtıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım mı Melih?
başlayalım. Arkadaşlar ilk ürün şu an gördüğünüz gibi elimde bir pervane var. Bu pervane neye yarıyor? Hemen göstereyim. Bu ucu bizim eski iPhone 4'lere ya da iPad'lere giriyor. Bunun herhalde yenisi iPhone 6 için olanları vardır ama biz bulamadık bunu.
Evet.
Anca bunu bulabildik, bunu aldık. Gördüğünüz gibi gayet iPad'in altına bunu takıyorsunuz ya da iPhone 4'ün altına takıyorsunuz bunu.
Evet.
Şöyle bir on-off düğmesi var şurada. Oo, mis.
Oğlum uçuyor mu acaba?
<laughs> iPad Air.
Ya işte bu. Bak bu.
Ha, sıcak yaz günlerinde mesela çalışıyorsun şöyle. Yalnız elini kaptırmamak biraz zor bunda.
Evet.
Şöyle çalışıyorsun.
Ekranı ama ters çevirirsin çalışır ki.
Ha, ters çevirisi mantıklı, bayağı mantıklı, evet.
Aynen.
Oo, güzel değil mi?
Melih etrafımda pervane oldun ha.
Abi gözüme sokmayaydın iyiydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Güçlü mü çok?
bir şey yok.
İyi, zarar vermiyormuş.
Ha, kırıldı, tamam.
Yok. Şeyi çok güzel bak.
Öyle mi?
Bak.
Tuşesi mi? Evet ya, zarar vermiyormuş. Bunu test etmiş olduk. Valla güzel. Biraz saçma ama
Ve geldik ikinci ürüne arkadaşlar. İkinci ürünümüz bu. <laughs> Diye geçiyormuşum. Arkadaşlar bir kamera.
güvenlik kamerası.
Güvenlik kamerası ama fake.
Nasıl fake? Hiçbir yere bağlı değil.
Şuradan açma kapama tuşu var arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz.
Ama hareket sensörlü. Hı.
Aynen öyle. Buradan bu arada benim eski evimde vardı Melih'ciğim bu.
Valla fake'ten mi vardı?
Tabii. Evet.
Oha.
Bayağı da işe yarıyordu. Çünkü kapım yok gibi bir şeydi. Bunu kafanıza takıyorsunuz.
R2-D2.
Bak duruyor abi bir yerde. Duracak. Etrafı tarıyor şu an.
Tamam.
Hakan hareket etme.
Oğlum sen hareket ediyorsun.
Önünden birinin hareket etmemiz lazım.
Durdu.
Durdu.
Bakalım hareket sensörüm gerçekten. Dur ben hareket edeyim mi şu an?
Evet. Önünde hareket et ama. Ne bileyim? <laughs> Ne oldu? Aslanım benim. Ne evler kurtardın be sen. Neler yap? Ben bir şey diyeyim mi? Bu gerçekten işe yarar bir ürün ama.
Yani fake make saçma maçma ama gerçekten işe yarar. Hatta şaka olsun istiyorsan böyle bunu böyle şeyde koyabilirsin şöyle. Masana koyarsın.
Tabii abi tabii.
Değil mi? Ofiste koy masana. Ha.
Ofise koy.
Gel bakalım bir şey yapıyor mu?
Aynen öyle.
Bana bakıyor. Geçelim mi?
Geçelim. İyiymiş la bu.
Lan!
Oha. İçini gördün mü?
Bir şey yok ki içinde.
Kırdım, kırdım oğlum.
Allah'tan ya.
Kırıldı. Ve geldik son ürüne arkadaşlar. Son ürünümüz sakız.
Sakız.
Bildiğiniz sakız ama şöyle.
Sakız. Çiğnediğiniz sakızı atmayın arkadaşlar. Bu şekilde faydalanabilirsiniz.
Hop. Gördüğünüz gibi.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorsunuz.
Diyormuşuz ama arkadaşlar bu normal bir sakız değil. Hatta sakız değil gerçekten bu.
Evet.
Bu bildiğiniz bir mıknatıs.
Melih bunu ilk gösterdiğinde arkadaşlar bu ürünü, ya dedim ki herhalde bu yani sakız.
Sakız. Evet.
Çünkü hissiyatı falan da aynı şekilde.
Çiğnemesek olurdu gerçi. Bu ne için kullanılıyor?
Aynen.
Mesela atıyorum bir not yazacaksınız mesela buzdolabının üzerine bu şekilde. Mıknatıs olduğu için gayet yapışıyor.
Evet.
Hem de sakız görünümlü olduğu için hem de iğrenç. Yani ben mesela bunu buzdolabının üzerinde görmek istemem. Hatta arkasını göstereyim istiyorsan sen şöyle.
Gösterdim.
Böyle pis gözüken bir şey. İşe yarar mı?
Aynen öyle.
Yarar ama saçma.
Bence yarar.
Yarar ama saçma.
İlginç.
İlginç de saçma da.
İlginç.
Arkadaşlar bugün ilginç ve saçma 3 ürün gösterdik. Bu ürünlere orta oha verelim diyorum. Ne diyorsun?
Bu düşürdü ya. Ben çok oha verecektim de.
Orta oha verelim gitsin o zaman.
Orta aha.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte sevgili tribi yaparak bir telefon şakası yaptık.
Au.
Tam burada izleyebilirsiniz. Komşularımıza süper bir şaka yaptık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.